Hayattan zevk almak bölüm 1. Bugün vazgeçtiklerim, daha doğrusu bana keyif verdiği halde yapmayı bıraktığım şeyler hakkında konuşacağım. Hayatı aşırı coşkulu yaşayan birisi hiçbir zaman olmadım ama yine de kendimi iyi hissettiğim şeyler vardı. Bu ara kendime çok dürüst olduğum bir dönemdeyim ve açıkçası kendimle yüzleşmem çok da iyi geçmedi. Dün kendiyle ilgili arayışta olan bir kadının hikayesinin filmini izledim. Kadın hayattan yeniden keyif almaya başladıkça ben ağlamaya başladım. İlk başta kadının mutluluğunu ağladığımı düşündüm ama hayır, bu benim için bir yüzleşmeydi. Eski Burcu'yu nasıl yüzüstü bıraktığımı fark ettim. Çünkü o Burcu daha mutluydu. Kendine verdiği sözleri tutuyordu. Kahvesini demlerken mutlaka ada çayını yakıyordu. Sevdiği kasesinde yulaf lapasını yiyordu. Bunların hiçbirini artık yapmıyorum. Ucu kırık tabakta yulaf lapamı yiyorum. Kahveyi alelade içiyorum. Zevk aldığım sporu bile sadece bir şeylerden uzaklaşmak için yapıyorum. İşin kötüsü artık beni ne mutlu eder onu da bilmiyorum galiba. Mesela şu an bana sorsalar ne yapmak istiyorsun, seni ne aşırı mutlu eder? Gerçekten verecek bir cevabım yok. Son dönemlerde hayatımla ilgili verdiğim radikal kararların sebebi de bu. Kendimi resetlemeye çalışıyorum. Kendimi gerçekten kaybolmuş gibi hissediyorum. Duygularımla bağlantım bayağı kopmuş durumda. 20'li yaşlarımın başında dansa, tiyatroya, konsere aşırı meraklı olan, hiçbir aktiviteyi kaçırmayan ve bundan da inanılmaz zevk alan birisiydim. Hayatı bu kadar renkli yaşarken neden bunlardan vazgeçtim? Ne için vazgeçtim? Ya da benim vazgeçtiğim şeyler kendileri nelerden vazgeçti? İnanın bilmiyorum. Ama artık bir yoldayım. Hatta bu yolculuğun adı da arayış olsun. Hedefimiz de hayattan yeniden zevk almaya başlamak olsun. Benim gibi hisseden çok insan olduğunu biliyorum. O yüzden bu süreçte ara ara bu tarz videolar çekmek istiyorum. Umarım dikkatinizi çeker ve size de iyi gelir. Görüşürüz.